Yeğenim, gelin kaçmış. Bununla ilgili bir malumatın yoktur herhal. Yoksa benim Serhat'ım benim kestiğim hükme karşı gelmez. Değil mi koçum?
Burada kalması kimseye bir fayda getirmeyecekti. Uzakta bir yerde kendine yeni bir hayat kuracak. En doğrusu bu.
Bu konakta neyin doğru neyin yanlış olduğuna ben karar veririm. Yeğenim.
on altı yaşında bir çocuğu evlendirmek mi doğru olan? Yazık değil mi Latife?
Bu konağın reisi benim. Haddini bileceksin.
Amca, sen karşındaki adamı tanıyor musun? Her söylediğinizi yapan ailenin vefakar çocuğu Serhat mı var sanıyorsun sen? Abbas Demirkan, şunu iyice belli. Senin karşında eski Serhat yok artık. Ben buraya savaşın ortasından geldim. Ben buraya cehennemden geldim. Benimle konuşurken ettiğin her kelimeye dikkat edeceksin. Bu konakta kimseyi de üzmeyeceksin. Zümrüt'ü de rahat bırakacaksın. Bin kere söyledim, hiçbiriniz anlamadınız. Şimdi bir daha söylüyorum. Zümrüt bana Adil amcamın emaneti. Rahat duracaksın. Bana Adil amcamın odasını hazırlat. Bundan sonra orada kalacağım.
Hayda. Adil gitti, Serhat geldi. Vatana millete hayırlı olsun.
Kızım sen zahmet etmeseydin.
Olur mu öyle şey Ayten abla?
Kuzum.
Babaanne yalnız bırak beni.
Yavrum. Bu öfke hepimizi yakar. Sen amcanla mı savaşacaksın?
Hayat başlı başına bir savaştır. Savaşmayan adam ayakta kalamaz. Siz de savaşacaksınız. Savaşacak adam dimdik durur. Siz de savaşacaksınız. Savaşan adam önce nizam bilecek. İntizam bilecek. Savaşacak adam kararlı olacak. Eğilip bükülmeyecek. Kendisine saygısı olmayan adam düşmanın karşısında acizdir. Kararsız adam yenilmeye mahkumdur. Azimli olacaksınız. Disiplinli olacaksınız. Sebatkar olacaksınız. Dimdik olacaksınız. Her an hazır olacaksınız. Çakı gibi olacaksınız. Jilet gibi olacaksınız. Düşmanı gördüğünüzde nefesini bile dikkat alacaksınız. Hedefinizi kilitlenip acımayacaksınız. Bu kelimeyi lügatınızdan çıkartın. Düşmana acımak diye bir şey bizim kitabımızda yok. Ölmekten korkmayacaksınız. Asker iki mezar kazar. Biri kendine, biri düşmana. Ölmekten korkmayacaksınız. Asker iki mezar kazar. Biri kendine, biri düşmana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.